Şimdi bütçe yetecekmiş de önceden bilmem neymiş de anlatıyor Sayın Başkan. Neymiş? Hafriyattan 341 milyon, 341 milyon, hafriyattan 341 milyon, Aykome'den 206 milyon geliri olacakmış. Ne yapar bu? 540 milyon yapar. 540 milyonla 58 kilometre metro yapacakmış. Ha, bu arada şu 58 kilometre 9 ay meselesini ben bir dinleteyim de. Unutmuşsunuz herhalde siz bunu söylediğinizi. Şöyle söylemişti. 9 ayda projelerini yapacağım. Sayın Mansur Yavaş'ın defalarca beyanı var seçimde. Diyordu ki ben 58 kilometre, 60 kilometre metro yapacağım ve bunu öz kaynaklarımla yapacağım. İlk 9 ayda hepsinin projesini bitireceğim. 4 yılda tamamlayacağım demişti. Ne güzel değil mi seçimde konuşmak? Ama siyasetçi sözünün arkasında durduğunda güvenilirlik onayını alır vatandaştan. Var mı bir metre şu ana kadar? Yok. Mazeretleri sayıyor kendisi. Say bakalım. Az bir zamanı kaldı. Tamamlayınca, tamamlanana kadar mazeretleri sayın. Ama ben size söyleyeyim, bakın ne demişsiniz yani. Hani unutmuşsunuz bunu. Yok filan der gibi oldunuz da. Bir dinleyelim bakalım ne demişsiniz.
Dolarlık bir proje, 60 kilometre. Sadece havaalanı değil, aşağı yukarı 1 milyar 800 milyon dolarlık bir proje, 60 kilometreye yakın metroyu bitireceğiz.
Orayı yapıyor. Her tarafı yapıyor.
9-10 ay gibi sürede keşfini ve projesini hazırlıyoruz. Daha sonra da ihale yapıp 4 yıl bitmeden de Ankara halkının inşallah hizmetini sunacağız.
Evet. Neymiş de değerli arkadaşlar? 9 ayda projelerini bitirecekmiş. Şimdi ne diyor? Öyle olur mu diyor. 9 ayda proje biter mi diyor. İşte iş bilmezlik bu arkadaşlar. 4 yılda da tamamını yapacakmış. Peki bütçede mazeretler bulmuş ya Sayın Başkan. Sanki çocuk var karşısında da kandıracak. Bakın ben size rakamları söyleyeyim. 540 milyon yaptı. İki tane kalemden bahsettiniz. Hafriyat ve Aykome. Peki Dikimevi metrosu için ne kadarlık bütçe öngördünüz? 350 milyon euro. Yani 58 kilometre için değil. Bir tane projenin finansmanı için. Bu Türk lirasıyla kaç lira yapıyor? 7 milyar lira yapsın. 7 milyar. Yani 58'de 8 ya da 7,5 kilometreden bahsediyoruz. 58'de 8 diyelim hadi. 58'de 8. 6'da biri 6'da biri için 350 milyon euro ve bunun karşılığı hadi diyelim 7 milyar. İki kalemi topla. Yani Metin Bey doğru söylüyor. Vallahi toplamayı bilseydiniz bari diye söylüyor. Rakam şu. 341 Soruma cevap verin soruma. Hiç 340 milyon, 200 milyon, toplam 540 milyon.
Neyse ben arkadaşlar ben cevap vereceğim. Lütfen.
Hani diyor ya 540 milyon nire, 7 milyar nire. Ne kadar için bu? Sadece hani ben 8 dedim, 58'e 8'i için. Ya valla hani bu Nasrettin'in hikayesi var. Ya hesap yapmayı ya dayak yemeyi bilmiyorsun diyor ya. Ya arkadaşlar, ya nasıl bir algı yanılmasıdır? Nasıl büyük bir yalandır bu? Bir de çıktı şimdi burada bunun mazeretini anlatmaya çalışıyor. Ben bu gerçekleri tüm Ankara halkıyla paylaşıyorum. Güya bunlardan gelir elde edecekmiş de onda biri, yani 58 kilometrenin 6'da biri olan projenin 18'de biri olan bir rakam bu ya. Şimdi geleceksiniz değil mi borç istemeye? Geleceksiniz değil mi meclise? Gelin bakalım. Öz kaynaklarınızı yaparken gelin bakalım.
Sıkıyorsa reddet.
Peki.
Bu kadar açık konuşuyorum.
Ya işte bu. Ya sıkışınca
Sıkıyorsa reddedin. Mamak halkı bir duysun. Ne diyeyim ben? Yani tehdit ediyorsunuz oradan. Geleceksiniz, gel bakalım. Ne yapacaksınız gelince? Red mi edeceksiniz?
tabii.
Mamak Belediye Başkanı Mamak Metrosu'na red verecek. Hadi görelim. Hodri meydan.
Tam da size buradan söyleyeceğim işte. Sıkışınca nasıl da ağzınızdan argo ifadeler çıkıyor görüyor musunuz? Sıkıysa bilmem neymiş. Ne bu, biz kahvede miyiz yani? Ben anlamadım. Bakın. Bakın. Bakın ben anlatayım size arkadaşlar. Ben anlatayım size. Sayın Mansur Yavaş'ın kendi söyledikleriyle yaptıklarını karşılaştırıyorum ben karşı karşıya. Seçimden önceki Mansur Yavaş'la seçimden sonraki Mansur Yavaş bir araya geliyor, anlaşamıyor. Problem bu. Yoksa bizimle ilgili problem yok. Biz bakarız, değerlendiririz, veririz. Bununla ilgili sorun yok. Buradan hiç mağduriyet edebiyatı yapmaya gerek yok. Benim sorduğum soru şu. Sayın Mansur Yavaş, lafı eğip bükme. İki tane kaynaktan bahsettim. 500 milyon lira iki kaynak. Sadece bu metronun rakamı 7 milyar. Hesap yapmadın, haberiniz yok.
Evet, biraz sonra alacaksın cevabını.
Ya haberiniz yok yani.
Biraz sonra cevabını alacaksın. İyi dinle, not al.
Evet. Şirindere'den bahsettiniz. Oraya inşallah yeşili koruyacak şekilde güzel bir proje yaparsanız, getirirseniz değerlendiririz inşallah. Şimdi bu hakaret söylemleri diye bir dizi liste yayınladınız. Tabii Metin Bey yine sağ olsun benden önce çok güzel ifadeler kullandı. Orada bir sözlük oluşturmuşsunuz ya. Bir de kendi sözlüğünüzü oluştursaydınız. Bir bakalım siz ne demişsiniz yani. Nasıl kendinizi ifade etmişsiniz bir bakalım.
Ben yönetiyorum. Ben yönetiyorum Mehmet Bey. Ben yönetiyorum, oraya da vereceğim. Söz vermiyor demiyorum.
Mehmet Bey.
Müdahale edip durmayın oradan.
Mehmet Bey nerede?
Müdahale etme. Mehmet Bey müdahale etme, oturduğun yerden konuş. Ayağa kalk.
Basbayağı bağırırım. Ne diyorsun?
Bir dakika. Hani diyor ya savaşır gibi, dövüşür gibi konuşuyorsunuz diye. Bu konuşan kim?
Mamak'ta da aynısı oluyor.
Savaşma ve dövüşmekten bahset.
Ya.
Savaşma ve dövüşmen diyenin söylediğine bir bak
Mamak'ta da aynısı oluyor. Çok
ya.
kötü. Savcılığa şikayet edin, görmüyorum. Böyle devam edeceksiniz. Zabıtaya attıracağım.
Zabıta yaptıracak.
Basbayağı bağırırım. Neyle hitap ediyorsun? Bana mı öğreteceksin olmaz ya? Fazla konuşuyorsun. Yetti.
Fazla konuşuyor.
Yetti. Yetti. Ben karar veriyorum. Saygısız.
Şuna bir bakın ya. Bir büyükşehir belediye başkanı çıkıyor bir meclis üyesine fazla konuşuyorsun diyor. Bu yetkiyi Sayın Mansur Yavaş, bu yetkiyi nereden alıyorsunuz? Bir meclis üyesine fazla konuşuyorsunuz deme yetkisini nereden alıyorsunuz?
Ankara Büyükşehir Yasası, Büyükşehir Belediye Yasası'nın bana verdiği ve Ankara halkının verdiği yetkiyle burada engel olamazsınız.
Ya yazık yazık. Hani kendinizle sizi karşı karşıya getiriyorum. Tabii tabii. Evet, bütçeyle ne alakası var diyenler soruyu duyuyorum ben. Bir önce bu hakaret söyleminden daha bitmedi, bekleyecek. Hakaret söyleminden bahsediyor ya.
Yapıp duruyorsun artık. Bitirdi diyeceksin. Ağzını topla, düzgün konuşmuyorsun bak.
Kabadayı deyince üzülüyor Sayın Mansur Yavaş.
Ağzını topla, düzgün konuşmuyorsun ve tahrik ediyorsun. Ben size söz vermiyorum. Benim ağzımı mı tıkayacaksın Ali İhsan Bey? Sayın Başkan. Benim nasıl yöneteceğime sen karışamazsın. Ben de seni reddediyorum. Ben sana söz vermedim. Konuşamazsın. Konuşamazsın.
Hiç yakışmıyor.
Konuşamazsın. Al mikrofonu o zaman.
Evet. Oyuncağımı verin diyor yani.
Ya kardeş, benim konuşma tarzım bu.
Bir bak konuşma tarzına bir bak.
Etmem. Siz bir dakika. Sizin sıfatınız ne?
Sıfatını soruyor meclis üyesine.
Evet, mikrofonu kesin arkadaşlar.
Oh ne güzel. Şimdi bize böyle öğütler verirken
Neyse Haydar Bey, Mamak'taki görüntüleri siz gösterirsiniz.
bu öğütleri biraz da kendinize verseydi ne oldu?
Hangi birini değil mi?
Cevap veremediniz, mama mı geçtiniz?
Evet, devam edin, bitirelim.
Evet. Meclis üyelerine hakaret ettiniz.
Diğer arkadaşlara da saygı gösterelim.
Çok ağır laflar kullandınız. Bir de bunları getirip sanki kendi yaptıklarınızı unutarak burada ithamda bulunuyorsunuz. Çok yanlış. Gerçekten yanlış.
Kimseyi kişiselleştirmedim. Hiç kimseye.
Aynaya bakın kendiniz. Bu söylediklerinizi aynen iade ediyoruz size. Tabii o zaman söylediğimiz konular vardı. Üstünden geçmişti aslında. Bitmişti bu konular ama siz tekrar açmaya çalışıyorsunuz anlaşılan o konuları kabile ile ilgili. Ben söylediklerimi ya bir kesmeyin de Sayın Başkan müsaade eder misiniz?
Bence Murat Bey, bakın bir şey söyleyeceğim. Bir dakika.
Lütfen müsaade eder misiniz?
Lütfen kesin bu konuyu artık. Yeter. Aynı şeylere dönmeyin. Aynı konulara girmeyin.
Nasıl?
Ben sırf bu konulara girmeyin diye bunları anlattım size. Eğer bunları anlamıyorsanız ben ne diyeyim size? Dönmeyin onlara. Lütfen.
Lütfen oraya atlayın geçin. Şu hakaretamiz konuları bir söyledim.
Müsaade
Ve bunları konuştuğum için de meclisten özür dilerim.
ederseniz konuşuyorum.
Lütfen bırakın artık. Tadını da bırakın.
Ne güzel hem söylüyorsunuz.
Lütfen. Lütfen.
Ya böyle bir şey var mı arkadaşlar? Hem burada bir sürü sözlükten bahsettiniz.
Lütfen.
Sanki kendisi neler yaptığını görmezden gelerek yani ben anlattım burada. Yapmayın Allah aşkına. Dinleyin lütfen. Müdahale etmeyin. İşte arkadaşımız söyledi. Çık masaya tepin dediniz. Ankara Büyükşehir Belediyesi böyle bir belediye başkanıyla şu anda muhatap ya. Siz bunu nasıl söylediniz? Bir söyler misiniz ya?
Size söyledim.
Hiç yakıştı mı ya?
Size söyledim.
Hiç yakıştı mı ya?
Savcılığa da şikayet ettiniz. Savcılık takipsizlik kararı verdi.
Hiç yakıştı mı bu ya?
Allah Allah, yakıştı mı?
Öyle mi?
Siz orada masaya vururken yakışıyor muydu?
Yani edep ve haya içermeyen